Merhabalar efendim, günaydın hepinize. Şahane bir perşembe sabahına hoş geldiniz. Radyo Karavan burası, bendeniz Ayça Şan Başkan ve sevgili Tony Drosa ile birlikte sizlerle 2 saat boyunca burada, bu istasyonda bakalım acaba neler yapacağız.
Merhaba, günaydın.
Şimdi bugün bir kere ben şarkılar üzerine yoğunlaşalım diyorum. Efendime söyleyeyim, zeybek çalalım, zeybek hatıralarımızı anlatalım. Sonra sizinle benim ilk manitacılığa ilk başladığımız zamanlardaki şarkımızı çalalım. Dinleyicilerimizle paylaşacağımız çok şey var. Dünyanın her tarafından telefonlar alalım. Sonra da bugünü çok güzel geçirelim.
Yurt dışında yaşayan kadın dinleyicilerimiz bize hikayelerini anlatsınlar.
Kadın dinleyiciler, kadın bireyler. <laughs> Abi kadın değil yani dinleyici sadece, hani cinsiyet belirtmeye gerek yok.
Bayan dersek kızıyorsunuz, kadın dersek de mi?
Ama bütün bunlar için şu anda bu programı başladınız dinlemeye, değil mi? Ama maalesef şimdi sizi biz yönlendireceğimiz yer Patreon olacak. Niye? Çünkü hem radyonuza destek olacaksınız, bağımsız radyonuza, hem de biz de oraya yeni içerikler, çok daha kapsamlı içerikler yapmak için fişteklenmiş olacağız. Patreon.com/radyokaravan adresine gidip aylık 3 dolardan üye olabilirsiniz ve bütün ay boyunca yaptığımız bütün içeriklere, nedir bunlar efendime söyleyeyim, belgeseller, sohbetler, görüntülü sohbetler, röportajın dik alaları. Ondan sonra bu program sansürsüz.
Sansürsüz.
Bugün mesela bugün yaptığımız programı da oradan arşiv olarak dinleyebileceksiniz. Bundan sonra biz Patreon'a baktık ki abicim şey yapalım, yani teşvik etmek lazım dinleyiciyi. Çünkü ittirmezsen olmuyor. Sizi ittirmek amaçlı, ayıptır söylemesi, Patreon'a yönlendiriyoruz. Haftanın 2 günü programlarımızı artık oraya koyma kararı aldık. Efendim hepinize mutluluklar dilerim. Gidin üye olun, ne yapıyorsanız yapın artık. Top sizde.
Yok, ne yapıyor? Ya üye olamıyorsanız bana gelin, ben sizi üye yaparım.
Hem Tony'ye gidebilirsiniz hem de Hüseyin Canbulat'a gidebilirsiniz. İkisini de Instagram'dan bulabilirsiniz. Direkt mesaj atabilirsiniz ya da 0533 416 44 06 numaralı telefona da yazabilirsiniz WhatsApp hattımıza. Hoşçakalın.
Bugünkü programı bence de kaçırmayın. Şahane bir program oldu. Full enerji. Bye bye.